Evet, şimdi araç değiştirdik. Bölge halkının en çok kullandığı araba şimdi arkadaştan öğrendim ben de, Passat. Bir de bunun aşiret paketi varmış. Aşiret paketi ne demektir abi? <laughs> Onu bize anlat.
Sunroof.
Sunroof oluyor. Başka?
Bir de R-Line oluyor.
R-Line. Evet, aşiret paket, onu genelde daha herhalde böyle. Bu arada Cizre yazısı bakın hemen orada. Her ilimizde hemen hemen ilimizde, ilçemizde böyle büyük yerlerde mutlaka ve mutlaka resim çektirmek için gelen ziyaretçilerin resim çektirilmesi için böyle süslü püslü yazılar yazıyorlar şehrin meydanlarına veya ilçenin meydanlarına. O şekilde insanlar gelip orada resim çektiriyorlar. Burası da meydan. Bakın güzel gölgelikler yapılmış böyle palmiye görünümlü. Hı hı. Burası tam meydan değil mi?
Dört yol.
Dört yol denilen yer.
İdil'e gidiyoruz.
Ha, buradan İbdil mi?
Nusaybin, Silopi. İdil, İdil.
İdil. Ha, bu operasyon olan yer değil mi?
Buradan Nusaybin.
İdil operasyonları deniyor. Buradan Nusaybin.
Aynen. Buradan da Silopi.
Buradan da Silopi. Ha, tam dört yol ağzındayız.
Bu çarşı.
Ha, şimdi çarşıya geldik. Burası araç trafiğine açık çarşı. Değil mi?
Açık.
Ha.
Ama kalabalık biraz.
Evet. Evet, burası da çarşısıymış. Bakın her yer dükkan dolu. Esnaflar açık tabii. Herhalde 40'ı gördük mü biz? Kaç derece olduk ya?
Şu an
Yanıyor vallahi yanıyor. Arabanın içinde klima yetmiyor şu anda. Bak, hissedilen 50. Vallahi 38 hissedilen kesin yani 45 falan var.
ama bu iyi taraf.
Değil mi ya?
Aynen.
İyi, biz şanslı zamanda geldik böyle. 2-3 günden beri havalar bu şekildeymiş. Biraz serin diyorlar.
Sebze alıyoruz.
Burası sebze hali. Burası tabii gece ışıklandırılıyor değil mi bu ışıklarla? Güzel bir görünüm alıyordur. Peki tarihi yerler olarak buralarda nerelere insanlar geliyor gene?
Var. Memuzin var.
Hı.
Hani dünyadaki yaşanılan ilk aşk. Memuzin'i biliyorsun.
Hı hı, hı.
Ondan sonra oraya da gidiyoruz. Kırmızı Medrese var.
Kırmızı Medrese var. İstanbul'da da Kızıl Kilise denilen bir şey var. Onun şey hani orayı böyle işte insanların kanıyla kızıl olmuş diye böyle savaş artık kavgalar, çatışmalar. Buradaki de öyle bir şey mi? Onun için mi kızıl deniyor?
Eski tarihi şeyler ya.
Tarihi şeyler ha. İsim oradan gelmiyor yani.
Cizre'de burası aynen.
Burası hükümet konağı mı? Burası da hükümet konağı.
Yok, kaymakamlık burası.
Cizre Kaymakamlığı. Ha.
Sevgi Sokağı burası. Bankalar falan oluyor. Burası da Sanat Sokağı sol taraf.
Sevgi Sokağı.
Burası da Sevgi Sokağı.
Hı hı. Hı. Bak ne güzel isimler koymuşlar ya. Sevgi Sokağı, Sanat Sokağı. Tabii ya, bakın yukarıda hemen bisiklet kafe var şurada. Bisikleti asmışlar oraya. Peki üniversite var mı burada?
Şırnak'ta var.
Şırnak'ta var ha, burada yok. Buranın tabii ama askeriye de geçim kaynağı <laughs> tabii. Askeriye gerçi iç etrafta ben şimdi bakın bu meydanda dolaşıyoruz biz. Etrafta ne herhangi bir panzer ne herhangi bir askeri araçlar falan hiç görmedim. Tabii yolda otobüslerin çevirmesi haricinde asker tamamen belki sivil olarak dolaşıyor olabilir ama yani insanlar sivil bir şekilde dolaşılıyor. Yani hiç de öyle tahmin ettiğiniz veya tahmin edeceğiniz gibi değil. Artık olaylar tamamen bitmiş, olanlar oldu, gerekli önlemler alındı vesaire vesaire. Ama şu anda tam bir güvenli bir şekilde. Buraya bu arada bu savaş zamanında hani Suriye'deki o ayaklanma sonrasında falan hiç buralara roket falan düşmedi değil mi öyle bu bölgeye, Cizre'ye?
Ya düştü düştü de yapıldı yani.
Yapıldı, düştü değil mi o zamanlar? Evet.
Yani baya evler baya hasar gördü yani.
Hadi ya. Oo, evet. Tabii artık o kötü günler inşallah bir daha geri gelmez.
Hatta daha yapılmayan birkaç evde var. Denk gelirsek göstereceğim sana.
Değil mi? Hmm. Bak burada da Defne Sanat Merkezi, resim kursu, İngilizce, müzik kursları, bakın bu şekilde hemen afişini asmışlar buraya. Tabii künefeci, diğer künefe.
Burası da eski çarşı.
Burası da eski çarşı. Hmm. Eskiden çarşı burasıymış. <laughs>
Çok eski bir yer burası. Yani Cizre olarak çok eski bir ilçe.
Değil mi?
Aynen.
Bayağı da büyük zaten yani.
Aynen.
Ha, vallahi il olursa il olmasını da istiyoruz yani bu kadar büyük bir yerin Şırnak'tan sonra Cizre'de il olursa. Çünkü neden il olmasını istiyoruz diye konuşuyorum arkadaşlar. İl olduğu zaman hem devletten alınacak bütçe daha fazla oluyor, hem üniversite vesaire kuruluyor. Bölgenin gelişmesinde daha büyük fayda sağlıyor. Onun için bu tür yerler stratejik noktalar diye tabir edilen bu tür yerlerin il olmasında fayda var. Tabii yine devletimiz bilir ama yani biz nacizane fikrim bu. Burası neresi böyle? Eski taş yapı. Restorasyon yapılmış.
Kent müzesi, kent müzesi.
Kent müzesi olmuş. Evet bakın hem müzesiyle sanat şeyiyle de beraber bayağı bir gelişmiş yani. Halka herhalde sanata bayağı duyarlı. Evet ne kadar güzel ya. Diyarbakır da bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorsunuz Diyarbakır gezimizden.
Eski, çok eski bir çarşı.
Burası ondan da eski, hepsinden <laughs> eski çarşı. Maşallah çarşısı bol.
Burası da en eski çarşısıymış. Zaten bakın bu şekilde.
Sabah 5-6 gibi buraya gel, çok kalabalık oluyor.
Hadi ya, sabah 5-6'da.
Aynen, bu köylerden yörük olur, şeyler olur yani.
Hı hı.
Süt getirirler, yoğurt falan.
Ha. Yani doğal, böyle doğal ürünlerin satıldığı sabah 5-6'da.
Doğal şeyler aynen. Aynen. 5-6 gibi.
Evet, bu bölgenin demek ki ondan boş. Demek ki sabah erken saatlerde gelmek gerekiyor. Organik ürünler yemek için. Bu arada aga, yani aşiret Passat'ına bindiğimiz de belli oluyor. Yanına araba yaklaşınca <laughs> hemen ötmeye başladı. Peki bölge halkı, bakıyorum ben böyle araçlara, evlerine bakıyorum. Son derece böyle lüks yaşamaya meraklı değil mi?
Aynen.
Bakın yani Honda Civic, yani ben hiç tahmin etmezdim. Mesela bakın Honda Civic'ten sonra bakın hemen şurada yine bir Passat. Hakikaten burada bir tane Skoda. Bu Passat çakması. Bu herhalde az aşiret. <laughs> Bakın Megane. Yani bir tane daha Megane. Hep böyle yani bölgeye göre lüks sayılacak.
Doğan Selex falan gibisi birkaç tane bulursun yani.
Yok değil mi? Yok değil mi yani? Yani ben de gözlemliyorum.
Aynen az.
Şimdi bazen ben
Şurası Kırmızı Medrese şu an onarımda zaten.
onarımda. Ha.
Çok eski tarihi bir yer.
Evet. Evet, Kültür Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından Kırmızı Medrese Cizre. Evet. 4 trilyon eski parayla 42 milyara sözleşme bedeli. Evet, ilk defa da bu arada bir tane panzer gördük, görmedik demeyelim. <laughs> Cizre'ye gelmişken o da doğal zaten, büyük illerimizde de devamlı bir şekilde görüyoruz bunu güvenlikle. Evet bakın Passat, Passat. Hakikaten ya. Ya buraya mı yerleşsek reis? Buranın toprağında bir şey var. <laughs> Halkı zengin. <laughs>
Hazreti Nuh Camii.
Hazreti Nuh Camii. Evet. Burası herhalde stratejik bir nokta. Panzerle Tomo var burada. Burası stratejik bir nokta herhalde. Hazreti Nuh Kur'an kursu. Bakın şurada hemen Kız Kur'an kursu da mevcut. Herhalde Hazreti Nuh Peygamber mi yani? Ha, evet. Peki Nuh Peygamber'in burayla bir alakası var mıymış? Burada mı yaşamış Nuh Peygamber?
Türbesi var burada.
Türbesi var Hazreti Nuh'un. Aa, evet. Bakın buralarda da inşaatlar devam ediyor. Ana jipler, mipler, Audi'ler, vallahi billahi. Şimdi diyeceksiniz Cenk abi zengin bölgelerde dolaşıyorsun diye. Yok aga vallahi ben bir şey demedim. Halk böyle. Evet bakın burada Kırmızı Medrese'nin, evet.
Tabii kültürümüze, geçmişimize önem vermezsek eğer geleceği kaybederiz. Bu konuda geçmişimizle alakalı yapılan tüm projelere gönülden ben destek veriyorum. Hayallerini al, uğra gel. Burası da bir kurs arkadaşlar. Üniversiteye, liselere hazırlık kursu. Herhalde burası demin geçtiğimiz cadde değil mi?
Yok yok. Arka taraf.
Burası farklı bir cadde, arka taraf. Hı hı. Evet, Cizre tahmin ettiğimden çok çok farklı. Evet, halkı sevecen gördüğüm kadarıyla. Çünkü neden? Bayağı insanla tanıştık. Bayağı böyle gerçekten cana yakın. Zaten doğuyu gezdiğim zaman bunu hemen hemen tüm videolarımda belirtiyorum. Gerçekten bizler bu yörenin halkından insanlık dersi alan, insanlık dersi almak mecburiyetinde olan insanlarız diye düşünüyorum batıda yaşayanlar olarak. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu bölgelerde, Karadeniz'de de bu aynı şekilde, Güneydoğu'da da, Doğu Anadolu'da da gerçekten çok misafirperver, hürmetliler. Misafirlerini ellerinden geldiğince maddi imkanları veyahut da ne bileyim sosyal durumları imkanında gerçekten çok değer veriyorlar. Bu yönden dolayı tabii bizler büyük şehirlerde yaşayan insanlar olarak bu vasfımızı kaybetmiş olabiliriz ama bu yörenin halkı, bu bölgenin gerek Karadeniz, gerek Doğu Anadolu, gerek Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak bu vasıflarını kaybetmemişler. Umarım da kaybetmezler. Çünkü gerçek insanlığın gerektirdiği olaylar bunlar. Örnek almamız gereken daha çok davranışları var maalesef ve maalesef diyorum. Evet, şimdi geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Tabii sıcaktan dolayı halk fazla caddelerde yok. Herhalde büyük bir ihtimalle tahminime göre akşam üzeri saat 6'dan sonra değil mi?
Aynen. İkindiye doğru daha kalabalık.
Daha kalabalık oluyor. Şu anda kalabalık göremiyoruz. Tabii sıcaktan burada ne olmuş? Burada gençler toplanmış. Aha. Gençler her yerde genç beyler. <laughs> Olur böyle şeyler. Bizden değiller değil mi?
Çocuk ya.
Çocuklar, evet, çocuklar kavga ediyor işte. Tabii buranın kavgası daha bir şey. Bizim orada olsa <laughs> iki tokatla geçiştirilir de.
Da aşiretler bile birbirine giriyor çok.
Değil mi?
Aynen büyüyor böyle.
Değil mi? Evet, tabii burada kavga etmemek gerekiyor. Çünkü olay büyür. Yani öyle ufak olarak kalmıyor. Bu arada Serdar Usta'nın yeri.
Sanat sokağı.
Burası Sanat Sokağı'na girdik değil mi şu anda?
Aynen burası sanat sokağı.
Hı hı.
Hep de yani yemek üzerine. Halkın boğazına düşkün değil mi?
Yemekleri meşhur. Aynen. Sulu yemekler.
Değil mi? Evet.
Zaten bir de bir saat sonra falan Cizre özel bir kebap var. Oraya gideriz olmazsa.
Hı hı. Evet.
Beraber bir yemek yeriz.
Kebap. Cizre'nin özel kebabı.
Aynen.
Her ilin kebabı var. Tokat, Urfa, Adana, Cizre'nin de.
Aynen.
Tabii toplum olarak et yemeyi seviyoruz. Ete karşı ayrı bir şeyimiz var, sevgimiz var, <laughs> sempatimiz var. Onun için et sever bir toplumuz. Şurası nedir böyle? Orası da eski bir yapı.
Burası Bırcabelek diyorlar. Eskiden askeriyeydi, sonradan millete açılmaya başladı.
Bırca Belek. He, şimdi mesire alanı gibi bir yer yapıyorlar.
Şimdi oraya aynen. Şimdi park alanına şöyle güzel şeyler yaptılar.
Hı hı.
Eski tarihi taşlar falan var.
Evet.
Birazdan oraya gireceğiz zaten.
Evet. Bakın zaten şeylerinde gösteriyor böyle panolarda.
Burası da Adliye Sarayı zaten.
Adliye Sarayı.
O beyaz bina.
Hı hı. Evet, hemen önümüzdeki beyaz binada Adliye Sarayı. Adliyesi ufakmış. Demek burada az olay oluyor reis.
Ya bu bayağı büyük.
<laughs>
<laughs>
Sen İstanbul'dakileri gördün değil mi?
Kısa ama uzun.
<laughs> Sen İstanbul'dakileri gördün mü?
Yok.
Dev gibi, dev dev dev. Bu arada burada da bir askeriyemiz mevcut hemen.
Emniyet burası.
Emniyet. Evet, Cizre Emniyet. Evet, burası da o park. Şimdi şöyle parka bir ufaktan bir bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi yürüyüş yolunun oraya indik. Burada çok güzel bir yer gördüm ben. Hemen bakın şurası Sevgi Yolu diye adlandırdım ben. Onun altına girip orada çok güzel fotoğraflar çekilebilir. Buralarda tarihi yapılar, hep ışıklar görüyorsunuz böyle kenarlarda. Oralarda akşam olduğu zaman çok güzel bir görüntüye sahip olacağına eminim burası. Hemen kenarında bakın şurada gençler var, ufak çocuklar Dicle Nehri'ne giriyorlar. Tabii başlarında büyük olmadan bu şekilde ufak yaşlarda girmelerini tasvip etmiyorum ama çünkü neden haberlerde görüyoruz hep böyle nehirlerde, akarsularda boğulan çocukları görüyoruz. Allah muhafaza. Böyle göletlere, ırmaklara girerken valla aileleri yalnız bırakmasın bu gencecik çocukları. Çünkü her an başlarına Allah muhafaza, Allah gecinden versin kötü şeyler gelebilir diye bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Burada hemen bu şekilde bakın kapatılmış bir yer. Orada da içinde sandalyeler vesaireler var. Böyle püfür püfür rüzgar altında böyle oturup oh be diyebileceğiniz bir yer. Şu anda da rüzgar esmeye başladı. Evet, gezimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Umarım severek izliyorsunuzdur güzel yurdumuzun güzel yerlerini. Evet, şimdi o park alanından çıktık.
Nehir Park.
Nehir Park'a, Surdibi Aile Parkı, Nehir Park.
Sur Dibi Park. Sur Dibi, ileride de Nehir Park.
Burada yine çocukların böyle enerjilerini atabileceği böyle tırmanma şeyleri yapmışlar bakın. Salıncaklar, tırmanıyorlar. Tabii çocukların enerjiyi atması gerekiyor. Sporla atmalarında fayda var. Kavga edip dövüşeceklerine. Bu arada kuş avlamaya giden gençler bunlar da ellerinde yapay kuşlarla beraber gidiyorlar. Ben de küçükken çok severdim bu tür serçe, özellikle florya avlamasını, florya kuşu. Hala burada, o da devam etmesi sevindirici bir şey. Bu arada burada Atatürk Parkı var. Yine güzel bir şekilde yeşillikler içinde vay, kafede var.
Kafe.
Cafe Prime.
Orada full kafe var.
Ünlü kafe. Öyle büyük alışveriş merkezlerinde oluyor, evet.
Hep lüks kafe.
Tabii gece çıkmak gerekiyor. Çünkü neden? Demin de söylediğim gibi gündüz vakti çok sıcak. Bu arada bakın bu kadar sıcak olmasına rağmen havada nem oranı olmadığı için kesinlikle ve kesinlikle ter denilen bir olay yok. Sadece sıcağı hissediyorsunuz. Vücudunuz vesaire terlemiyor. Yani İstanbul'da veya başka yerde olsaydı bu sıcaklık şimdi tişört sırılsıklam olmuştu ama şu anda hiçbir şey yok. Sadece sıcaklığı hissediyoruz. Bu da ayrı bir güzellik katıyor. İnsan vücudu serin kalıyor işte.
Gece.
Valla her tarafı parklarla çevrili. Şimdi başka bir park yine nehri kenarında. Kamelyalar kurulmuş her 25 metrede bir kadar. Çok güzel. Böyle olmasına çok sevindim. Hiç böyle tahmin etmiyordum ben. Ben hala terörün devam ettiği, hala ne bileyim böyle çok sıkı denetimde olan bir yer olarak düşünüyordum. Gerçekten basında yazanları da pek böyle şey yapmamak gerekiyormuş demek ki. Bakın gayet doğal bir şekilde insanlar özgürce eğlenebilecekleri kendi çaplarında bölgenin şartlarına göre yerleri var. Bu arada karşı taraf, karşı kıyı hep rezidanslarla dolu. TOKİ'nin yapmış olduğu rezidanslar. Umarım gözüküyordur şimdi. Irmak kenarına, ırmak manzaralı ve Cudi Dağı manzaralı yüksek katlı binalarda o tarafta mevcut.
TOKİ ile müteahhitlerin yaptığı yer karışık yani. Bir de TOKİ ve bir de müteahhitler.
Müteahhitler de var, özel müteahhitler de var. Hı hı, sadece TOKİ değil.
Evet. Şimdi o demin bakın şu kıyı şeridindeydik. Şimdi nereye gidiyoruz abicim?
Kasrik.
Kasrik.
Şırnak, eski Şırnak yolu.
Eski Şırnak yolu Kasrik denilen bir mevki varmış. Bu arada polisimiz burada ilçe girişinde araç kontrolünde. Şimdi bu minibüsler de Şırnak, Hakkari'ye gidenler mi? Yok, bunlar şehir içi.
Yok, şehir içi.
Hı hı. Buradan ulaşım, eğer Şırnak, Hakkari tarafına gidecekseniz ulaşım için buradan da bu şekilde Ford Transit minibüslerle herhalde saat başı çıkıyordur yollara. Buradan Şırnak, Siirt, Güçlü Konak, hemen buradan direkt gittiğiniz zaman da Silopi'ye gidiyor. Burası da herhalde polis lojmanları, askeri lojmanlar belli zaten, çevirmişler korumalarla. Biz herhalde şuradaki tepeye mi çıkacağız?
Yok yok, daha iyi.
Daha ileriye. Dediğimiz yerde buranın ünlü bir yeriymiş. Ünlü bir bölgesi Eski Şırnak denilen bölge. Peki bu bölge neresi? Şimdi biz burası da Konak Mahallesi.
Konak Mahallesi.
Aha. Burası da Konak Mahallesi'ymiş. Şurada da herhalde bu valilik mi bu? Karşıdaki yer nedir? Orası da devlet dairesine benziyor.
Devlet Dairesi.
Hı hı. Tabii şimdi bir konu hakkında da bilgilendirme yapmak istiyorum. Devamlı yollarda olduğum için şimdi çoğu bölgemizin otobüsle geçtiğimiz yollarda hep duble yollara alışık olduk. Hep düzgün güzel yollara alışık olduk. Fakat bu bölgeye gelmeden önce, Cizre'ye gelmeden önceki yollarda Emniyet Müdürlüğü, evet. Tır sevkiyatı, çünkü neden? Sınıra çok yakın bir bölge burası ve devamlı tırlar geçtiği için yollar düz gibi gözükse dahi böyle nasıl biliyor musunuz? Otobüs böyle yaylana yaylana gidiyor ve yol güvenliği, emniyeti yok olarak gördüm ben. İlk defa da böyle bir yola şahit oldum. Çünkü nedeni de belli tabii ki, ağır tonajlı tırlar, otobüsler ve arabaların geçtiği için olması gayet doğal ama biraz daha bakımlı olursa bu tür yerdeki yollar çok çok daha güzel olur. Çünkü otobüste o bölgeden geçerken özellikle bayağı ben bir tedirgin oldum. İnşallah devletimiz, karayollarımız en kısa zamanda oraya da bir el atar. Şu karşısı neresi öyle yapıların olduğu yer?
Orası da TOKİ.
TOKİ'nin yapmış olduğu. Vallahi abi hep bakın Dicle Nehri. Oo. Dicle, evet. Burada iki kola ayrılmış.
Aynen.
Ya manzara enfes ya. Oo. Harika manzaraya sahip. Ah bir de şu dağlarımız yemyeşil olsaydı ne güzel olurdu ama hep kayalık gördüğünüz gibi böyle. Buralarda herhalde böyle bitki örtüsü, ağaçlandırma falan yapılamıyor. Çünkü hep kayalık. Yeşil olsaydı vallahi Karadenizli aratmazdı ama ırmak kenarı görmüş olduğunuz gibi yemyeşil, cennet gibi.
Ülkemizin karış karış her toprağı cennet arkadaşlar. Bunu gezdikçe çok daha iyi anlıyorum. Çok daha iyi özümlüyorum bu konuyu.